Tam da aslında gelmek istediğim nokta, cümlenizi bitirmenizi bekliyordum. Yeni anayasa.
Evet.
Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz, Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar bizlerle birlikte ve günlerdir konuşulan yeni anayasayı kendisine soracağız. Nasıl değerlendirdiğini kendisinden öğreneceğiz.
Evet.
Eminim şu an ekran başındaki birçok <laughs> izleyici de yeni anayasaya ihtiyaç var mı? Bir. Değiştirilmesindeki amaç nedir? İki. Bu arada e, şimdi değiştirilmesi denmiyor aslında. Yeni anayasa deniyor.
Hı hı.
Hani bir iki madde değişecek gibi bir algı değil de baştan aşağı yeniden yapılması gereken bir anayasa gibi algılamamız ortaya çıkıyor.
Evet.
Sizden dinleyelim, buyurun.
Tabii ki. Yani öncelikle şu tespiti yapmak gerekir. Ee, biraz önce ifade ettiğim cümle çok önemliydi. Ana, mevcut anayasa e, ne olursa olsun baştan ayağa değiştirilecek olsa bile herkesin buna uyması gerekir. Ancak bu anayasa on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ürünü olan bir anayasadır. bin dokuz yüz seksen iki anayasamız ve burada askeri darbeyi yapan Milli Güvenlik Konseyi Başkanı, Cumhurbaşkanı olarak e, millete kabul ettirileceği öngörüsüyle e, Cumhurbaşkanı'na çok geniş yetkiler verilmiş ve parlamenter hükümet sisteminin ruhuna aykırı bir takım hükümler yer almıştır. Buna rağmen e, parlamenter hükümet sistemi ağır aksak yanlışlıklarıyla, hatalarıyla e, devam ediyordu ve e, mevcut anayasada yirmi iki defa değişiklik yapıldı. Yani bir bakıma kırk yamalı bohçaya döndü. Değiştirilmesi gerekiyordu. Biz e, parlamenter hükümet sisteminin ruhuna uygun bir takım değişiklikler beklerken ne olduğu belirsiz ucube garabet Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi e, gerek e, ulusal gerekse de uluslararası anayasa hukuku sisteminde olmayan bir sistemdir. E, yani ya e, işte parlamenter hükümet sistemi vardır, ya başkanlık hükümet sistemi vardır veya Fransa örneğinde olduğu gibi yarı başkanlık hükümet sistemi vardır. Fakat ne olduğu belirsiz bir cumhurbaşkanı hükümet sistemi dayatılmıştır, e, kabul ettirilmiştir bu millete. E, günümüzdeki anayasa değişikliğinin de özünde aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini daha çok pekiştirmek, daha çok yerleştirmeye yönelik bir anayasa değişikliği hayalleri vardır. Bize göre bu Türkiye'nin e, maalesef e, uçurumun kenarına getirilmesinin başka bir sebebi haline gelecektir. Oysa ki Türkiye e, önceki parlamenter hükümet sisteminin e, aksayan yönlerinin de düzeltildiği, ıslah edildiği, ıslah edilmiş parlamenter hükümet sistemine tekrar dönüşün sağlanmasına yönelik anayasa değişikliğine ihtiyaç vardır.
Bunu yaparken de tabii siyasi iktidar bir yandan e, işte e, Türkiye'deki e, maalesef P K K terör örgütüyle arasına mesafe koyamamış, açıkça onları lanetleyememiş ve bana göre kendi özgür iradeleriyle e, siyaset yapma olanağından mahrum bir takım e, çevreler, e, bu siyasi partinin yöneticileri de e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki sorunun çözümünü yine e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ancak e, gerçekleştirebileceğini söylediler. Bize göre bu çok büyük bir yanılgıdır ve e, anayasa değişikliği yapılırken e, kesinlikle ama kesinlikle uyulması gereken çok önemli bir takım prensipler vardır. Türkiye'nin üniter yapısına zarar verecek e, konfederatif veya federatif e, otonomi gibi bir takım e, Türkiye'nin sonunu getirecek e, anlayıştan e, uzak durulması gerekir. E, ve Türkiye'nin üniter devlet yapısı, e, Türkçenin resmi dil olması, Ankara'nın e, başkent olması e, ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olması temel prensiplerinden kesinlikle e, taviz verilmemesi gerekir. Bu bayraktan kesinlikle taviz verilmemesi gerekir.
İlk dört maddeye dokunulmaması, değil mi?
Evet, öyle, öyle.
En önemli unsurlar.